Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle ortadan biraz ince bir ip, orta kalınlıktan bir de 0 numara 2.21 milim bir tığ kullanarak çok güzel bir kenar oyası yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlk başladığım yere geldim. Şöyle 6 zincirimi kapattım. 3 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Pardon, tepeye iki kez sardım. Şöyle yuvarlağın içine battım. 2 de çıkardım. 3 zincir çektim. Trabzan içerisine girdim. Sık iğne ile bağladım. 2 kez tepeye sardım. 3 seferde yükseldim. 3 zincir çektim. Trabzanımın içerisine batıp sık iğne yaptım. 2 kez sardım. 3 zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. 2 kez sardım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane pimpirik yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3 zincir çektim. Aşağıya indim tekrar. Pardon, 4 zincir çektim. Aşağıya indim. Sık iğne ile bunu buraya bağladım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane trabzanım olmuş oldu. 4 zincir çektim, çevirdim arkadaşlar. Tepeye iki kez sardım. Şu aşağı indiğim zincir boşluğuna girip trabzan yapıyorum. Tekrar iki kez sardım tepeye. 3 zincir araya batıp sık iğne yapıyorum. 2 kez doluyorum tepeye. 3 seferde çıkartıyorum tığımdan. 3 zincir çekiyorum. Araya batıp sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi de yapıp yönünü değiştireceğim tekrar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İndim ve bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın şöyle. Aynı şekilde buraya da devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 4 zincirimi çekip aşağıya indim. Bağladım. Şöyle bakın, tekrar şuraya yuva oluşturuyorum. Şu şekilde. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Dilediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Böyle yan yan dönerek. Ben biraz büyütüp geleyim. Evet, bakın ben biraz büyüttüm arkadaşlar. Gerçekten çok zarif bir model oluyor böyle. Ara danteli yapabilirsiniz. Etek uçlarına, kol ağızlarına bir şeyler örebilirsiniz. Çanta sapı yapabilirsiniz. Yan yana ekleyip şallar, bluzlar yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.